Hoş geldin. Bugün e, senin için masaya yatırdığımız kaynak L P R Trading Group YouTube kanalından. Videonun başlığı I C T Mary's Order Flow for Sunday Night Market Outlook Session.
Evet, ilginç bir başlık.
Aynen. Bu analiz haftanın ilk birkaç gününe odaklanan hani daha kısa vadeli bir piyasa görünümü sunuyor ve şeyi birleştiriyor, geleneksel mum grafikleriyle emir akışı, yani order flow dediğimiz, özellikle de T P O tekniğini.
Evet, yani iki farklı yaklaşımı bir araya getiriyor.
Amacımız da bu yaklaşımı anlamak, bakalım bu farklı zaman dilimleri ve araçlar piyasayı tahmin etmede nasıl kullanılıyor?
Şunu belirtmek lazım başta, kaynak bunun pazar gecesi yapılan bir plan olduğunu söylüyor. Yani e, gece seansları ilerledikçe revize edilebilir diyor.
Anladım, dinamik bir plan yani.
Aynen. Ama temel fikir sağlam. Çok katmanlı bir bakış için farklı analiz türlerini, yani mum grafiği ve emir akışı, T P O'yu birleştirmek. Sadece genel bir aralık veriyor işte dört bin dört yüz on sekiz, dört bin beş yüz doksan dört gibi.
Geniş bir çerçeve sadece. Peki ya günlük grafik? Orada durum ne?
He, işte günlük grafikte bir hikaye başlıyor. Önce aşağıdaki likidite temizlenmiş, hani şu diplerin süpürülmesi dediğimiz olay.
Sweep belows, evet.
Aynen. Sonra fiyat yukarı dönmüş ve önemli bir yere geri çekilmiş. Günlük bir adil değer boşluğuna, yani F V G'ye. Bu bölge aynı zamanda o geniş aralığın yüzde elli indirimli seviyesine de denk geliyor.
Ve fiyat orada tutunmuş.
Evet, tutunmuş. İşte bu I C T konseptlerine göre potansiyel bir yukarı dönüş işareti olabilir diyor kaynak.
Yani bu F V G dediğimiz bölge, hani fiyatın hızlıca geçtiği ama sonra dengelemek için geri dönebileceği bir alan, değil mi?
Kesinlikle. Piyasadaki bir nevi dengesizlik alanı ve burada tutunması önemli bir teyit adımı olarak görülüyor. Ama tabii hemen atlamak yok. Odak hala yakın vadeli olasılıklar.
Anladım. Sonra daha kısa vadelere iniyor sanırım. dört saatlik, altmış dakikalık.
Evet, iniyor. Orada da benzer bir hava var. Mesela dört saatlikte başka bir F V G'den reddedilme görülmüş, bu da biraz aşağı yönlü baskı yaratabilir diyor. Ama asıl odak otuz dakikalık grafiğe kayıyor.
otuz dakikalıkta ne var peki?
Orada da güçlü bir yükseliş sonrası oluşan bir F V G var ve fiyat burayı tutmuş görünüyor. İşte kritik soru burada ortaya çıkıyor. Fiyat bu otuz dakikalık F V G'deki dengesizliği gidermek için tekrar aşağıya, kabaca dört bin beş yüz dört bin dört yüz doksan beş aralığına geri döner mi?
Tamam. İşte burası cidden ilginçleşiyor. Mum grafikleri bize potansiyel bir geri çekilme ve olası bir destek bölgesi gösteriyor.
Gösteriyor, evet.
Peki kaynak bu fikri nasıl daha sağlam hale getiriyor? İşte burada diğer araç T P O devreye giriyor sanırım.
Aynen öyle. Tam bu noktada zaman fiyat fırsatı, yani T P O grafiklerini kullanıyor.
Bu, piyasanın hangi fiyatta ne kadar zaman geçirdiğini gösteren farklı bir bakış açısı sunuyor.
Hatta bir kitap önerisi de vardı galiba.
Evet, Jim Dalton'un Mind Over Markets. Özellikle görselleri önemli olduğu için sesli kitabını pek önermiyor, onu vurguluyor.
Anladım. Peki bu T P O grafiğinde aradığı spesifik şey ne? O otuz dakikalık F V G ile eşleşen bir ipucu mu?
Tam olarak o. T P O'da poor low, yani zayıf dip diye bir kavram var. Bunu şey gibi düşünebilirsin. Bir müzayede düşün, en dip fiyatta net bir şekilde bitmemiş, sanki alıcı ve satıcı tam anlaşamamış gibi. Biraz havada kalmış bir dip.
Yani tamamlanmamış bir iş bir nevi.
Evet, evet. Kaynağa göre eğer dipte yeterli bir fazlalık yoksa, yani en uç noktada çok az zaman harcanmışsa, örnekte L periyodunda sadece bir tik varmış, bu zayıf bir dip oluyor. Piyasada genellikle bu tür zayıf dipleri tekrar ziyaret edip oradaki işi tamamlamak, yani müzayedeyi düzgünce bitirmek ister.
Vay canına. Peki kaynak nerede buluyor bu zayıf dibi?
Tam olarak dört bin beş yüz nokta yetmiş beş seviyesinde tespit ediyor. Ve işin güzelliği de burada, bu dört bin beş yüz nokta yetmiş beş seviyesi daha önce mum grafiğinde belirlediğimiz otuz dakikalık F V G'nin alt sınırıyla neredeyse birebir örtüşüyor.
Harika. Yani iki farklı analiz yöntemi aynı noktayı işaret ediyor. Bu kesişim fikri bayağı güçlendiriyor o zaman.
Kesinlikle güçlendiriyor. Hipotez daha sağlam hale geliyor.
Süper. Peki, bu bilgiler ışığında oluşan potansiyel işlem planın nedir? Yani fiyat o dört bin beş yüz nokta yetmiş beş civarına gelince direkt alım mı yapıyoruz?
Hayır, hayır, kesinlikle değil. Kaynak burada çok net. Bu sadece yüksek olasılıklı bir ilgi bölgesi tespiti. Plan şu: fiyat o dört bin beş yüz nokta yetmiş beş civarına ve F V G bölgesine girerse hemen işleme atlamak yok.
Ne yapmak gerekiyor peki?
Daha düşük zaman dilimlerine inmek gerekiyor. bir dakika, üç dakika, beş dakika gibi. Ve oralarında bir dönüş formasyonu, bir alıcı gücü işareti aramak lazım. Mesela bir I C T piyasa yapısı kırılımı olabilir bu.
Anladım. Yani ek bir teyit gerekiyor mutlaka.
Aynen. O teyit gelirse ancak o zaman daha yüksek hedeflerle bir uzun pozisyon düşünülebilir. Ama eğer fiyat o F V G bölgesini delip geçerse, beklenen teyit gelmezse o zaman plan iptal, işlem yok. Disiplin çok önemli diyor.
Çok mantıklı. Peki ya alternatif senaryo? Diyelim piyasa hiç o dört bin beş yüz nokta yetmiş beşe düşmedi, tam tersine güçlü bir şekilde yukarı gitti. O zaman ne olacak?
O zaman da plan adapte edilecek tabii. Eğer piyasa yukarı yönelir ve önceki önemli tepeleri kırarsa o zaman o zayıf dip temizliği fikri şimdilik rafa kalkar. Odak noktası değişir.
Nereye kayar odak?
Daha yüksek seviyelere doğru potansiyel alım fırsatlarına, yani long pozisyonlara kayar. Kısacası piyasanın gerçek zamanlı hareketine göre esnek olmak lazım.
O zaman bu detaylı analizden çıkaracağımız ana fikir ne olabilir? Şöyle bir özetlersek.
Bence ana fikir şu. Farklı analiz türlerini, yani mum grafiklerindeki F V G gibi yapıları, T P O'daki zayıf dip gibi emir akışı sinyallerini birleştirmek, daha sağlam, daha yüksek olasılıklı işlem hipotezleri oluşturmana yardımcı olabilir.
Ve kilit noktada potansiyel hedef bölgeleri belirledikten sonra sabırla daha kısa zaman dilimlerinde belirli teyitleri beklemek.
Kesinlikle. Bu disiplinli bir yaklaşım gerektiriyor. Yani bir planın olacak, fiyatın neden oraya gidebileceğine dair bir fikrin olacak. Hani o tamamlanmamış müzayedeler, likidite çekimleri gibi. Ama plana da körü körüne yapışmayacaksın.
Adapte olmaya hazır olacaksın.
Aynen öyle. Gerçek zamanlı fiyat hareketine göre uyum sağlamak şart.
Peki, o zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim. Bu analiz gördüğümüz gibi tamamen fiyata, grafiklere, teknik verilere odaklanıyor. Acaba e, bu analizde hiç konuşulmayan dış faktörler, mesela ani bir haber akışı veya daha genel makroekonomik duyarlılıktaki bir değişiklik, bu kadar dikkatle hazırlanmış teknik bir kurulumu nasıl etkileyebilir?
Hatta belki tamamen geçersiz kılabilir mi?
Evet, yani teknik analizin gücü ve sınırları nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bence üzerine kafa yormaya değer bir konu.